Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans videosu çekiyoruz.
Ses alıyor mu ses?
Almıyor ses, almıyor. Cihaz takıyorum buradan, öyle alıyor.
Alıyor muyuz adam gibi ya?
Alıyor tabii ki de.
He.
Çekiyor mu şu an?
Ne çekiyor mu derken?
Video.
Ya bak 20, 21, 22 bak çekiyor.
Hani? Şaka şaka.
Gücünü at.
He? Şu anda tüm vücudum sıkmıyorum ben, sıksam ben
Sıkmıyor salak, sıkmıyor.
İşte bastırsam acır.
bastırıyorum. Ya ben bastırıyorum, tüm yükümü veriyorum, acımıyor.
Hadi hadi.
Acı.
Ya gel yap hadi, gel yap. Dur geçsin ama.
Ama kalkarsan şaka.
Abim.
Bekle.
Yapayım mı?
Video oldu ve oyun hala açılmadı ya.
He, salak.
<laughs> Gel.
Kendi.
Mahallede video çekiyor.
Hayır, tamam.
Oha, nereye gitmiş onlar?
Neyler? Evet.
Aa, hayır, şey orada.
Hayır değil. Ama bize yükleyeyim mi Musti? Bak 100 kere söyledim de yarışabilmem.
O yakışıklıya bak ya, şu karizmaya bak ya, yemin ediyorum ben öyle bir karizma görmedim.
Senden yakışıklı.
Evet. Hiç sevgilin oldu mu lan adam gibi söyle. Yok ama senin küçükken böyle ellerime bak, hemen kirleniyor.
Ne geliyor?
Yo olmadı Mustafa değil mi?
Dirimlik mi bu?
Mustafa'nın
Oynamayı bilmiyor, şaka yaptım.
hiç birinci sınıfta olmadı mı sevgilin?
Olmadı.
İki.
Sus lan. Sus.
Galatasaraylı'ya bağlanıyorsun.
Hadi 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 hadi.
Bence Mustafa senin dördüncü sınıfta oldu sevgilin.
E şey ya, olmuş o işte, olmuş.
Yo olmadı. Ha hele şükür girdik arkadaşlar.
Sayılayım mı?
Clash of Clans'ta köyüm böyle. Mustafa'nın köyü daha güzel. Ondan da yakında videolar gelecek.
Sıla seni döveceğim bak ha.
Ama kanalını bilmiyoruz.
Sana ne?
Klan tanıtımındayız bugün değil mi Mustafa? Bak köyüne bakıyorum bak.
Evet.
Burası senin mi?
Uyumsuz köyü var.
Ne?
Birisi 4, biri 7.
Burası senin mi?
Allah Allah. 1 6 1 6 1 6 1 tamam ben sustum.
Sala sala. Oğlum fıstık gibi lan köyü.
Ya burası senin mi?
Ya evet.
Hayır.
Benim.
Evet.
Soru sorup durma.
Sana demiyorum ki ben.
Allah Allah.
Mustafa Arap var klanda.
Arabistanlı Arap.
Mega Empire TR.
Güzelmiş.
İğrenç. Uy.
Lan neresi iğrenç? Köy mahvoldu diye iğrenç diyorsun.
Uy. Uy, iğrenç.
Ne iğrenç oğlum?
<laughs> Ay.
Aslında iğrenç ha.
9. seviye lan, çok geç kalmış. Şuraya bak. 9. seviye belediye binası, duvarlar altın.
Ne diyorsun lan? Abi video 3 dakika oldu ve 2 dakikası zaten şeyle gitti.
Ben sana soracağım. Ben bir sürü gol atarım ama.
Wow, Mustafa ne yapıyorsun?
Ama onlar yeniyor.
Mustafa!
Değil mi?
Hayır.
Musti sana bir şey söyleyeceğim. Sana iyi bir haberim var.
Ama ne zaman yendiler lan?
Ve seyirciler için de iyi haberim var.
Oradaki kötü olsaydı.
Mustafa sana iyi bir ve seyirciler için de iyi bir haberim var. Burada kamerayı görüyorsun değil mi Mustafa? Bu kameradan kendi böyle şekilde oynayabiliyorsun.
Tamam.
Aa.
O da güzel.
Aa.
Oo.
Ben de Burak oyunda yapıyor ya. Onun gibi.
Evet onun gibi.
Bırak Minecraft.
Allah'ım.
Burak ünlü oldu lan.
1 milyon abone, hatta 1 milyon 800 müydü? 1 milyon.
Mustafa salağa gel. Mustafa salağa gel.
Ay çok şey. Ne lan bu?
Al sen de bunları. Var ya hepsi birbirine yakışmayacak. Aa bilmiyorduk orada bomba olduğunu değil mi? Salağız ya.
Bilmiyordum tabii lan.
Vallahi biliyordum. Dur sana. Oğlum biraz daha, biraz daha.
Seni öldürürler belki.
Ananı satayım senin gibi dediğin. Aa burada barbar varmış. Lan! Hayır olmaz. Oley. Bari şuraya salayım da öldürsünler.
Oğlum bittin lan sen.
Oğlum bomba koymuş adam, çok zeki. Bir daha giriyor mu?
Adam bomba koy.
Yendim. Yendim.
Ha yani.
2000'de 2000 yendim. Yenilmiş de olabilirim yani.
Altıncı seviye oğlum bunlar.
Ne çalışıyorsun? Abi bak 33 35.
Başka bir şey koyamayacağım.
Ya yendin yendin. Yendin.
Yendim oğlum. Berto gibi var mı? Yendim baba. Oğlum. Yendim ben. Bu adamın köy düzeni çok salakça. 48 Mustafa. Mustafa yendim. Mustafa. Mustafa 50. Şarj gitmesin.
Ben savaş yapsam. Benim savaşlarım böyle. Merak etme.
Mustafa 55 ile yendim.
Şok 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 şok.
Yani tamam o kadar da olsun ama yendik o kadar. Tabii ki de ben kupa için saldırdım.
Keşke sen kupa alsın.
Daha gidiyor mu? 11 kupa. 11.
12. Aynen 11 alabilirsin. Bak ben de
11.
12 aldım.
11.
11 alıyorum.
11.
Ay kapak olsun sana.
Ya sen de 11 dedin. Salağa bak.
Na, oğlum ben de 11 alıyordum valla. Şimdi ama saldıracağım.
Peki bak 120. Bak 120.
<laughs>
Ama hepsi altın değil.
Oğlum bunları da yapamam.
Klandaki kişileri tanıyın.
Bak bak.
Mustafa.
200 bin lira 7.
Klan lideri.
Oha. Karşıyaka çarşı alayına karşı.
Klan liderimiz de böyle. İzmirli klan. Ama ya, herkes bekleriz.
Karşıyaka çarşı alayına karşı.
Ya bak bu saçma olmuş bence. Şu.
Keşke burası benim olsa.
Sen oynama.
Al işte ya.
Sen oynamayı bilmiyorsun ki senin.
Keşke burası benim olsa.
Evet beyler ben saldırıyorum. Biraz şuradan intikam.
Beyler Mustafa'nın da kanalı gelecek. Mustafa istemiyor.
Evet.
İstese keşke.
Bak 300, oha
Bak bak bak
Mustafa.
324 iksir.
bak.
Ananı satayım Mustafa. Mustafa'ya 324 iksir geldi.
324
Kara iksir.
Anasını satayım. Mustafa diyorum lan. Ne oluyor?
Niye savaşı bitirdin lan?
O babaklarla saldırmış adam.
Kara kışla. Kışla 9.
Evet. Tam yenemedi, %100 yapalım.
Oha Mustafa. Sandığım şey olmasın. Pekka yok. Rezil oldum.
Samet bak bok gibi köy.
Ay. Ay.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Ali tanıyor musunuz? Ali.
Ali hangisi? Ali Hüseyin mi?
Ali Varol. Ali ile Hüseyin.
Aa. Ha tanı.
Ha Ali ile Hüseyin diyor, tanıyor.
Şurada oturuyor.
Orada oturmuyor.
Tamam.
Gitmiş.
Her neyse.
Ne oldu?
Her neyse. He. O ileride oturuyor. Onları söyleyin. Yiğit sizi bulduğu yerde pataklayacak.
Tamam söyleriz.
Bak.
Güzel. Evet arkadaşlar kullandı böyle bir kişi daha var.
İki bak iki.
11. seviye top. Taş kuzu.
Ganimete bak.
Bunlar falan filan falan filan.
Ganimet.
Aa Mustafa. Sandım ki laboratuvar oluşturuluyor.
Oy yenerim lan.
Diyecektim böyle bir şey yok ya.
Biraz dev
Yenemez.
Abi yenemezsin.
olsa yenerim. Dev olsa yenerim valla dev olsa.
Sırf dev bas.
Dev.
Mustafa dev göndersin mi adam? Adam dev göndersin mi?
Tarayacak devler orayı.
Oha devlere bak.
Aa bunu yenerim. Yok ya yenemem.
Yenemezsin. Kupası da az.
Neyse.
Ne zor. <laughs>
Sen hep altın milyon şeyler var, onlardan yap.
Ya ben oturuyorum ya.
O 5 seviye.
Ne oldu?
Çünkü video çektiğim için olabilir mi? Ya 100 kere sordun evet evet.
Aa Samet gebertirim gebertirim.
Öldür hadi hadi hadi.
Ya iddialaşma ya.
Şuradan gir bak arkadan.
Dur bakayım nereye gidiyor. Tamam. Burayı koyayım bakayım.
Bir tane koyuyor ya.
Oğlum bombaları test ediyor.
Evet.
Siz akıllısınız yemin ediyorum. Ben olsam direkt avura avura avura.
Ha şuraya bir tane dalayım.
Hurra hurra adam sonra gitsin havanda hepsini birden öldürsün.
Evet.
Ne diyorsun lan? Bana mı laf söyledin? Bana mı bir şey dedin?
Evet. Dur lan.
Oh be yakışıklıya bak nasıl saldırıyorsun öyle be.
Vurmadık bile lan.
120 tane barbar var.
Oğlum 120 barbara 600 yani.
Helal olsun.
Musti büyücü gönder.
Göndermiyor.
Al ben de sana bar pat atayım.
Çeşmelerle o çalışıyor. Oha amına lan.
Harbi. <laughs> Küfür ediyorlar abi de.
Mustafa yenemedin. Aa yanlışım pardon.
Ne konuşuyorlar? Neyse.
Ne diyorsun oğlum?
Armut. Armut.
Tamam havana gidiyorlar. Havan bittiyse olaydır.
İki tane havam var.
Ay senin ben.
İki tane havam var.
Hani lan? He, eşek kafalı.
Eşek akıllı.
Eşek kafalı dedik lan.
Ya bizim de köyümüzde eşek.
9 tane, 9 tane.
Bir tane köyümüzde insan var.
Helal olsun be.
Köyünde eşekler koşturuyor.
Ana 11 tane. <laughs>
Buranı oturabilir miyim falan.
Yok oturamadım.
Bay zombiye. Ya ne oturacağım lan?
Ya oğlum barbar niye gönderiyorsun?
Salak barbarlar çok güzel. Tekrar gönder.
Ben...
A, golem, golem. 8 tane gönderdik.
Evet. Atların üstünde gol bir dolaşıyorlar buralarda.
Bak 120.
Motherfuck. Motherfuck.
Ananı bilmem ne yapayım dedin ha İngilizce.
Ben bilmiyordum.
3 tane üçüncü seviye.
Allah aşkına dengesizliğe bak. Dengesiz.
Az sonra.
8 dakika.
Hasan.
8 dakika.
Seni videoya çektim he. Hadi selam ver.
Hı hı.
Allah çarpsın videodayım. 11 dakika. 15 dakika olsa kapacağım.
Evet videoda oğlum.
Ya biraz iyisi de sakin davran.
Evet.
Çocuğu fırlattı attı.
Sandığın yolda değil. Evet dedim.
Evet şimdi sırf bu. Ben
Ya, hiç taşın yok.
Elması yok ki. O zaman niye çaba gösteriyorsun? Sür zeka.
Görmedi ki. Tıklarken bakacak.
Oğlum Mustafa var ya.
1012.
Var ya büyüktün. Dedim klandan ayrılayım, sizin klana geleyim. Klandan ayrıldım, tekrar katıldım.
Giremezdik.
Seni var ya atacaktım var ya.
Giremedim ki.
Mustafa biraz barbara eğitir misin? Kardeşim.
Okçu eğitiyorum işte.
Kardeşim okçu atar mısın? Kardeşim kaç seviye?
Oh be.
5
Ne güzel. Gel lan. Oğlum ne yapıyorsun lan?
4
Büyücü yazdık, büyücü. Büyücü.
Bir tane var.
Büyücü.
Gel otur.
Yetmez mi?
Sen oturma lan.
Şifacı 14 lan.
Hasan gel otur.
Evet o yüzden de benim klan kalesi 3.
Furkan gel otur.
S seviye.
Bugün bayanlar önden. Oğlum.
Oğlum bugün var ya intikamlardan bir sürü şey acısını çıkaracağım ya.
Abi intikamlar çok güzel ya.
Tahtada da fıstık gibi tarayacağım ben intikamları var ya. Öldüreceğim. Devlerin bile 3. seviye olsun.
Oo!
Yarın saat 8-9 gibi bir saldırı yapacağım var ya.
Bir dakika tekrar. Mustafa kaybettim ama bak. Bak.
Fedai abiler var.
Bak. 180 iksiri vardı. Ben nerede saldırdım? Nerede saldırdım? Ha.
Bırak.
Aldın mı?
Aa! Oğlum dolu dolu. Görüyor musun? Görüyor musun ne kadar verdim?
Bir dakika çık şimdi çık.
Mustafa ne kadar bıraktım?
Biliyorum. Şimdi eve dön bir. Başarıları 20.000 kara iksir çağda olmuş mudur?
Oo! <laughs> Oğlum nereye girdin lan?
Bir bakalım onu. Lan!
Nerede o?
Aşağıda.
O kızlar gitti ya da ben de kendi yağmuru.
Aa, aynen.
Oo çok iyi.
Kara iksir çağı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan 5 tane veriyor, az veriyor.
Ben de şöyle 100-150 tane bekliyordum.
Salak.
Ya var ya Allah Allah. Bak bak kanalımın adını değiştirdim. Minecraft ustası yaptım. Tam Minecraft videosu gelmeyecek. Ara verdik.
Beyler iyi akşamlar. Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Yarın devlerle muhteşem bir saldırı.
Tamam ben de videoyu bitiriyorum.
Tekrar paylaş.
Hadi görüşürüz kankalar. Ciao.